Evet, şimdi size fonksiyonel beslenmeyi anlatırken aslında hastalıkların tedavisinde kullandığımız antienflamatuar beslenmeyi anlatacağım. Antienflamatuar beslenme adı üstünde inflamasyonu uzaklaştıran beslenme. Dolayısıyla da neler yapmamız gerekiyor? Gelin tek tek reyonları gezerek anlatalım. Şimdi sebze reyonundayız ve prebiyotik dünyası başlı başına renklerin dünyası. Bu anlamda baktığımız zaman kereviz, tatlı patates, kuşkonmaz, balkabağı, pırasa ve havuçgiller, avokado, lahanagiller. Bunların hepsi bizim prebiyotik dediğimiz sınıftır. Bu prebiyotiklerin en önemli özelliği bitkisel liftir ve kolonumuzu doldurur, toksinlerin dışarı atılmasına sebep olur. Ve en önemli görevlerinden birisi de vücudumuzun enerji metabolizmasını destekler, kısa zincirli yağ asitlerimizi besler. Bu da bizim için yeni nöron kapasitesi demektir. Prebiyotik sebzelerin özellikle en değerlilerini kışın rastlıyoruz ve şu anda tam da zamanı. Evinizde bunları çorba yapabilirsiniz, kiş yapabilirsiniz, kahvaltılarınızda omletin içinde kullanabilirsiniz, sote yapabilirsiniz ve buharda pişirebilirsiniz. Ve biliyor musunuz ki buharda pişirdiğiniz zaman antioksidan kapasitelerini tam üç yüz kat arttırabiliyoruz. O anlamda hem fonksiyonel anlamda daha elverişli hale getirdiğim gibi bir taraftan da emilimlerini daha kolay hale getiriyorum. Sindirimlerini daha rahatlatıyorum. Çünkü biliyoruz ki bu gıdaları yiyen insanların hocam çok seviyoruz ama gaz yapıyor diyorlar. O gaz yapımını engellemek için de mümkün olduğu kadar soteleme ve buharlama işlemleri mantıklı oluyor. Hiç sevmeyenler, kokularından hoşlanmayanlar için ise bir önerim daha var. Fermente sebze. Fermentasyon hem tüketimi kolaylaştırıyor hem de bize dost bakterilerin kapısını açıyor. Dost bakteriler demişken bu sebzelerin aynı zamanda fermentasyon tekniğiyle probiyotik özellik kazandığını bilmeniz gerekiyor ve eğer antienflamatuar beslenmeyi konuşacaksak dost bakterilerimizin sayısını arttırmamız lazım. Dost bakteriler yani probiyotikler vücudumuzu korurlar. Neyden? Hastalıklardan korurlar ve probiyotikler bu anlamda hormonların sentezinden, vitaminlerin sentezinden, özellikle de bağışıklık sisteminin desteklenmesinden sorumlu. Bu açıdan da probiyotikleri evimizde, probiyotik özellik gösteren besinleri evimizde bulundurmamız gerekiyor. Ne mi bunlar? Doğal mayalanmış yoğurt ve peynir. Kefir de bu anlamda sağlıklı fermente ürünlerin başında geliyor. Elma sirkesi Ve laktofermente turşular. Lahana turşusu, pancar turşusu, salatalık turşusu, hatta soğan ve sarımsak turşusunu da bunların içine katabilirim çünkü yemesi daha kolay. Beraberinde de özellikle mide asidi dengesi için hep sevdiğim, hep önerdiğim pancar kıvas. Bütün bunları beslenmenizde ve öğünlerinizde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Antienflamatuar beslenme deyince özellikle kaliteli proteinleri anlatmamız gerekiyor. Çünkü kaliteli proteinler içerdiği amino asitler sayesinde bağırsak bariyerini onarırlar ve toksinlerin kana geçmesini engellerler. Öncelikle kemik suyu. Mutlaka kemik suyu ve tavuk suyunu kullanmanız gerekiyor beslenmenizde. Beraberinde sağlıklı deniz ürünleri, taze deniz balıkları. Küçük deniz balıklarının omega üçten daha zengin olduğunu biliyorsunuz. Ve özellikle anne sütünden sonraki en kaliteli protein olan yumurtayı beslenmenizde mutlaka bulundurun. Ve beraberinde küçükbaş hayvan etleri. Şimdi anladınız mı hastalandığımız zaman neden tavuk suyuna, kemik suyuna çorba içtiğimizi? İyileşme yolculuğunda sıra geldi fonksiyonel yağlara. Fonksiyonel yağların özellikle bağırsakları onarıcı, aynı zamanda karaciğerde daha rahat metabolize edici özelliği var. Dolayısıyla da bizim önerdiğimiz yağlar öncelikle sızma zeytinyağı, bizim yağımız. Beraberinde Hindistan cevizi yağı, iyi kalite olmasını istiyoruz. Avokado yağı, badem yağı, susam yağı, çörek otu yağı, bunların hepsinin iyileştirici özelliği var. Hem yemeklerinizde kullanırken hem de ara öğünlerde tüketerek kan şekeri dengenizi sağlayabilirsiniz. Sıra geldi sağlıklı karbonhidratlara. Karbonhidratlar bizi tok tutuyorlar ama bir taraftan da kan şekerlerimizi hızlı yükseltiyorlar değil mi? Hem de sindirirken zorluk yaratıyor. O yüzden de daha sağlıklı karbonhidrat olarak kinoayı kullanabilirim. Siyah pirinci, basmati pirinci kullanabilirim ve beraberinde özellikle fermente ederek ve filizlendirerek kullandığınız baklagilleri de beslenmeme sokarak hem tokluk hissimi sağlarım hem de kan şekeri kontrolünü sağlamış olurum. Sağlıklı yağ asitleri ve proteinleri içermesi sebebiyle yağlı tohum dediğimiz kuru yemişleri beslenmenizi mutlaka bulundurun. Ölçü olarak kapalı avuç dediğimiz bir avucu günlük beslenmenizde bazen kahvaltıda bazen de ara öğün olarak tercih edebilirsiniz. Ve onların çiğ olarak tüketirseniz ya sağlıklı yağ asitlerini daha doğru bir şekilde içeri almış olacaksınız. Ve son olarak baharatların dünyasına geliyoruz. Rengarenk baharatların iyileştirici özelliği olduğunu biliyor muydunuz? Biz bunlara fitokimyasal diyoruz. O yüzden de ne kadar koyu renkli baharat o kadar iyileştirici. Dolayısıyla çorbanızda sumağı, çayınızda karanfili ve salatalarınızda, etlerinizde, yemeklerinizde zerdeçalı, karabiberi bulundurmayı unutmayın. Ve şimdi tüm bu anlattıklarımın ışığında hep beraber rengarenk tarifler yapacağız. Bizi izlemeye devam edin.